Herkese merhaba. Lan yüzümüz gözükmedi. Evet arkadaşlar, bugünkü avatarım bu. Nasıl olmuş? Şaka şaka. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery oynayacağız. Ve bugün yanımda misafir var. Şaka şaka. Moderatörümüz Ahmet var. Hoş geldin Ahmet.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ve yanında kuzeni de var Ahmet'in. Arkadaşlar yeni bir ekip kuruyorum ve bunu da size söylemek istedim.
Evet.
Moderatörümüz Ahmet, çünkü grubun ilk üyesi ve benim en iyi arkadaşım denilebilir. Değil mi?
Evet.
<laughs> Biraz cevap vermek biraz.
Ay. Arkadan ben bir de şeyle uğraşıyorum daha.
Lan şerif oldum.
Ben daha virüsle uğraşıyorum.
Bu arada ben katilim. Şaka şaka.
Emin, vallahi sen katil çıkma olasılığın yüksek.
Bu arada kim katil? Kim katil biliyor musunuz mu?
Sen.
Hayır, ben şerifim bak.
Bana sen bir ara tabanca verecektin. Niye vermedin daha?
Ben senden şüpheleniyorum ama bak. Ben kuzeninden de şüpheleniyorum.
Gelsene sana şurada bir şey diyeceğim özel.
Ha dur, geliyorum. Bir dakika bekle.
Beni öldürdü.
Dur. Hayır!
Pembe üstü pembe üstü
Adamı öldürecektim o şeyi. Gelen katili öldü.
Pembe üstü pembe saçlı bir kız öldürüyor.
Öldü öldü.
Al benim silahımı.
Öldüm ki.
Ha desene. Aha.
Sen beni vurdun çünkü.
Hadi. Şerif silahını aldı.
Sen beni vurdun. Arkadaşın da seni vurdu.
Oy, helal olsun.
Ahmet, ben bir silahı almak istiyorum. Ne yapacağım? Kanka takıldı takılmasın.
Helal olsun bak. Bu adamı alkışlıyorum.
Nasıl kullanacağım? Ya kullanamazsın, şerif değilsin.
Bu arada arkadaşlar, beni 31 abone yapana küçük çaplı hediyemi açıklıyorum. Arkadaşlığını kabul edeceğim. Bu kadar. Ne bakıyorsun? Ha bu arada kulağınıza bir şey söyleyeceğim. Yaklaştırın kulağınızı. Sesi %100 açın. <laughs> Söylüyorum bakın. Çok önemli ama. Yani bunu sakın yaymayın yani. Çok önemli. Abone olup like atmayı unuttun mu? Abone ol, like at.
Evet.
Ne diyorsun? Neyse. Evet. <clears throat> Aramızdaydı Ahmet. Niye geliyorsun? Neyse tamam. Evet. Ben innocent oldum. Yine her zamanki gibi. Katil olma oranım 7'ymiş ama.
Benimki de yedi.
Harbi de. Kim katil olacak o zaman?
Aynen, katil değilsin, şerif değilsin, ne yapalım?
Ah! Sarı saçlı kız galiba.
Öldüm.
Ve evet, sarı saçlı kızmış. Sarı diyorum, pardon, pembe saçlı.
Ben gösteriyorum.
Ne sarısı?
Heh, sarı.
Yok oğlum, ne pembe saçlısı. Beyaz şeyli, beyaz siyah
Siyah bereli beyaz saçlı işte. Beyaz.
O siyah saç mı?
Ya ben renk körüm. Renk körüm. Abi ben Türkçeyi unuttum sanırım.
Beni de unutturdun.
Adam bunu derken bile unuttu. Neyse, Aykut koyacağım buraya. Soy ismini unuttum. Bursulu Bursulu. Şey, yüksek ses varsa özür dilerim. Yanlışlıkla yaptım.
Cici.
Özür dilerim.
Ben bir katil olayım var ya. Var ya, o zaman siz görün.
Ahmet senin katil olman biraz zor da hadi hayırlısı.
Hadi hayırlısı. Ben ne yapıyorum burada?
İnşallah şerif olur.
Ya kızla konuşuyorum kanka, niye rahatsız ediyorsun ya? Hadi görüşürüz.
Buraya gelin, buraya buraya buraya.
Göreceğim.
2.
Bu arada arkadaşlar şu üç kişinin ne diyecektim lan ben?
Ortada.
Neyse boş verin.
Ya.
Unuttum zaten, bir şey demeyeceğim.
Bir de bunun üstüne katil çıkma.
Ve evet, şerif oldum yine. Şansa bak.
Ya Şerif nasıl olabilirsin? Kuzenim Şerif.
Nasıl lan? Ha, yanlış okumuşum.
Sen katil oldun.
Innocent yazıyor.
Bayram ver istiyorsan ben yapayım.
Innocent yazıyor bu arada.
Dokudum.
Innocent yazıyor.
Kanka sen neredesin? Seni güvenceye ortaya çık ortaya.
Neredesiniz? Heh, geldim.
Ya oyun.
Kuzenin nerede bu arada?
Ya bir sen şeysin.
Kuzenin nerede bu arada?
Bilmiyorum.
Ben ondan korkuyorum bak.
Kuzenim Şerif değil bu arada.
Benim... He?
Kuzenim Şerif değil.
Tamam. Nerede?
Elinde tabanca yok çünkü.
Üzgünüm.
Beni öldürme.
Hayır ya, duvarın arkasına geldim. Yemin ediyorum GG'ni var ya. Neyse zaten.
Right like the Uber, Uber.
Evet arkadaşlar, Ahmet'in gıcığıyla birlikte videomuzu bitiriyoruz.
Bir de bana yalan söylüyor Şerif'im diye.
Ben eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Yani bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Ya Allah.
Yani bu kadar, daha ne diyeyim?
Bismillah.
Kapatsana.
Kapanışa özel ben bir şey yapmak istiyorum.
Allahu Ekber, Allahu
Kapatsana.
Bir gel buraya bir bak.
Ekber.
Bir bak bana kapanışa özel.
Lan kamera arkasını duymak istemiyorsan kapat şu videoyu. Aferin sana. Hadi görüşürüz.